Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Akinator oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu an soracağımız şey Five Nights Freddy'den Freddy'yi soracağız. Hadi başlayalım. Karakterin kız mı? Hayır. İnternetimiz gitti. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Karakterin korku türünden mi? Evet. Karakterin Five Nights Freddy... Rock yıldızı mı? Evet. Karakterin seri katil mi? Hayır. Karakterin bir katil mi? Bilmiyorum. Ama diğer oyunlarda da katil ya, bilmiyorum. Karakter bir bitki mi? Hayır. Hayatını kurtardım. Evet yani kurtardı. Karakterin güçlü mü? Hayır. Karakterin kötü adam mı? Hayır. Karakterinin karısı mı? Hayır. Karakterin karanlık biri mi? Hayır. Karakterin siyah bir boksör mü? Hayır. Karakterin Secret Rage'den mi? Evet. Glamrock Freddy. Doğru bildi. Akinator 1, ben 0. Devam ediyoruz. Şimdi tekrar oynayalım. Şimdi ne sorarım? Ne sorarım? Sorarım. Bilgisayarı soralım. Bilebilecek misin lan? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin korku mu? Hayır. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin bir şekil hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Evet. Karakterin teknolojiyle ilgili? Evet. Karakterinle aynı evde mi yaşamaktasın? Evet. Karakterin eğlenceli mi? Evet. <laughs> Karakterin bilgisayarla mı çalışmakta? Evet. Karakterin seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakterin bir kız mı? Hayır. Karakterin zeki mi? Evet. Karakterin babası öğretmen mi? Hayır. Karakter Microsoft ile mi çalışmakta? Evet. Karakter bilmiyorum. Karakterin gür sakallı mı? Hayır. <laughs> Karakterin ela gözlü mü? Hayır. Bilgisayarım diyor. 2-0 Akinator önde. Şimdi düşünelim, Akinator'un bilemeyeceği bir şey. YouTube plaket. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin eşya mı? Evet. Karakterin elektrikle ilgisi var mı? Herhalde. Çünkü YouTube'da falan kalabiliyorsun ya. Hayır. Karakterin teknolojiyle mi ilgili? Herhalde. Karakterin ışıkla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin yeteneği ısı? Hayır. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Evet.
Karakterinin ismi uzun mu? YouTube plaketi, play buton. Herhalde uzun mu kısa mı? İnternetimiz gitti. Tekrardan karakterin Almanyalı mı? Hayır. Karakterinin bir sesi var mı? Hayır. Karakterin bilgisayarda mı çalışıyor? Hayır. Karakterin iki isimli mi? Evet. Karakterin aşırı ne ya? Kilolu mu? Aynen kilolu kardeşim. Karakterin seninle aynı evde mi yaşamak? Hayır. <laughs> Karakterin metalden mi oluşmak? Evet. Karakterin Twitch yayıncısı mı? Aynen aynen. Karakterin iş adamı mı? Hayır. Karakterin YouTube'da mı? Evet. Karakterin internette mi gelmekte? Evet. Karakterin en sevdiği renk yeşil mi? Hayır. Karakterin bir şakacı mı? Hayır. Karakterin dövüşçü mü? Hayır. 1 milyon abone YouTube plaketi. Görür müyüz lan? <laughs> 3-0. Onun bilemeyeceği bir şey olması lazım. Düşün. Düşün. Oyuncu koltuğu. Normal sandalye falan derse saymam. Oyuncu olacak. İki bacak üzerinde yürümekte mi? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin eşya mı? Evet. Karakterin elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin aynı evde mi yaşamaktasın? Evet. Karakterin ne hiç aynı yatakta? Aynen hayır. Karakterinin boyu uzun mu? Hayır. Karakterin metalden mi oluşmakta? Hayır. Karakterin hayır bilmiyorum. O neyse. Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin yiyecek ile ilgili var mı? Hayır. Karakterin müzik grubunun üyesi mi? Hayır. Karakterin moda ile alakası var mı? Hayır. Karakterin yok. Karakterin dini bir karakter mi? Canlı değil ki. Karakterin eğlenceli mi? Hayır. Eşya yani. Karakterin Discreet olsun. Aynen dizide oynadı. İnternet. Karakterin özel bir saati var mı? Var. <laughs> Karakterin yemek yer mi? Hayır. Karakterin sevilen biri mi? Bilmiyorum. Karakterin boyu kısa mı? Herhalde değil. Pek emin değilim. Karakterin senin ailenin bir üyesi mi? Hayır. Karakterin bir şeyler inşa ediyor mu? Hayır. Karakterin Amerikalı mı? Hayır. Karakterin bir dakika şunu düzelteyim bilmiyorum. İlk Amerika'da mı üretildi acaba? Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin tablo. Hayır. Hadi lan bir şans daha veriyorum sana. Karakterin bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin hiç vuruldu mu? Hayır. Karakterin kahverengi saçlı mı? Hayır. Karakterin dört ayak. Hayır dur. Evet. Karakterinin boyu 1.70 metre, 1.70'ten uzun mu? Karakterinin uzun bacakları var mı? Hayır. Karakterinin uzun boylu mu? Hayır. Karakterin bilmiyorum.
Karakterin yemek yemeyi sever mi? Hayır. Karakterin tek mi yaşıyor? Bilmiyorum diyeceğim buna. Karakterin dört ayaklı mı? Evet. Karakterin ateşle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin ateşli... Hayır mı dedim ben ona, evet mi? Tam hatırlayamadım. Hayır. Karakterinin büyük gözleri var mı? Hayır. Karakterin su Superbus'ta mı oynamıştı? Hayır. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Hayır. Karakterin az var. Hayır. Karakterin fazla enstrüman çalıyor. Karakterin kolonyayı sever mi? Sever misin? Sevmiyor. Karakterin gözlerinin önünde saç var mı? Hayır. Karakterin kaküllü mü? Hayır. Karakterin değişiyor mu? Hayır. Karakterin kirli sakallı mı? Hayır. Yemek masası. Hayır. Hayır. Arka ismi dur. Yazak. Oyuncu sandalyesi yazalım hemen. Gönderdik. O gönderirken biz de videomuzun sonuna gelek. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sevdiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.